Gerçekten bedelini çok ağır ödeteceğim abi bak.
Ödeyecek kardeşim, ödeyecek.
Gerçekten çok ağır ödeteceğim yani bak. Öyle böyle değil. Adamın cehaletine bakar mısın? Oraya diyor bir şeyler astım. O yüzden diyor onların gözükmesi gerekiyor. Adama diyoruz biz burada yatıyoruz diyoruz. Onu algılayamıyor adam.
Parası ekmek önünde oturmuş. Adam kahve içiyor. Yaptığı şey israf israf yazık günah. Dışarıdaki lamba yanınca laf ediyorsun ama. O da yazık, o da günah. Madem kitap okumayacaksın kapat o zaman. Dışarıda bütün lambalarımız açık bana laf ediyor.
Amacı pislik ya abi, kavga çıksın.
Tabii tabii.
Kavga çıksın hani.
Kavga çıkartmaya çalışıyor. Sinirlenmiş ben olmasın.
İstiyor ki ağzını yüzünü yer değiştirelim. Hani ondan sonra belki diskalifiye olurlar. Kaybettiler ya bugün. Serkan abisini teselli edecek. Paso konuşuyor, boş boş konuşuyor işte abi. Bunlar gidecekler abi. Bunlar buradan tek tek gidecekler. Ama bu ülkeden kaçamayacaklar.